Arkadaşlar merhaba, ben Şuayb Çağrı Yener. Konumuz zamanlayıcı ve sayıcılar. Önemli ve kapsamlı bir konu. Birden fazla başlıkta ele alacağız. İlk olarak osilatör frekansı ve makine çevrimiyle başlayalım. Arkadaşlar bir önceki derste bu görmüş olduğunuz iki ucu tüm devre uç ilişkileri temelinde inceledik. Bu derste ise yine bu iki ucu bu kez zamanlama işlevleri açısından ve daha detaylı şekilde inceleyeceğiz. Bu görmüş olduğunuz iki ucun sağdaki bölümü tüm devrenin içinde kalan kısmına ait. On chip adı verilen bu içteki kısımda geri beslemeli bir kuvvetlendirici yapısı söz konusu. Bu yapı dıştaki kondansatörler ve bu kristal osilatörle birleşerek tam bir mikrodenetleyici için gerekli osilatör yapısını oluşturuyor. Buradaki kondansatörlerin görevi bu osilatörün faz değerini tamamlamak. Buradaki kristal osilatör ise genel olarak kuars temelli malzemeden yapılmış bir kristal yapısında. Bu anlamda çok yüksek doğruluklu saat darbelerinin üretilmesi için mikrodenetleyiciye gerekli işaretin üretilmesini sağlıyor. 8051 ve ADUC841 frekans değerleri ve zamanlama işlevleri açısından birbirlerine çok benzer ama bazı farklılıklar söz konusu. Öncelikle 8051'in maksimum çalışma frekansı 16 MHz. Buna karşılık ADUC841'in maksimum çalışma frekansı 20 MHz. Kullanılacak kapasitörün değerleri için genel olarak birkaç 10 pikofarad değerleri uygun. Bunlar için daha detaylı bilgiye ya da farklı mikrodenetleyiciler için gerekli konfigürasyonlara ilgili uygulama kitaplarından ya da o mikrodenetleyicinin datasheetlerinden ulaşılabilir. Buradaki XTAL1 ve XTAL2 girişini aslında sırasıyla giriş ve çıkış olarak tanımlamak mümkün. Bir diğer konfigürasyon da aslında XTAL2'yi kullanmadan bu ucu boş bırakıp sadece XTAL1 ucundan bir harici işaret uygulamak. Mikrodenetleyici bu şekilde dışarıdan hazır üretilmiş bir zaman işaretine bağlı olarak da çalışabilir. Bu başlıkta 3 tane temel kavramdan söz etmek mümkün. Bunlardan ilki osilatör frekansı ya da kristal frekansı. Buna karşılık osilatör periyodu. İkinci maddemiz makina çevrimi ve üçüncü maddede komut çevrimi ya da bir komutun koşturulması ya da çalıştırılması için gerekli olan makine çevrimi. Bunlar neler? Bu bölümde bunları detaylı şekilde açıklayacağız.
Yukarıdaki zamanlama diyagramına bakarsak burada her bir kare dalganın başlangıcından kendini tamamlamasına kadar geçen süreye osilatör periyodun adını veririz. TOSC ile gösterdik. Osilatör periyodunu osilatör frekansının tersinden elde edebiliriz. Dolayısıyla bir periyodun genişliği 12 MHz'lik bir osilatör kullanılması durumunda 1 bölü 12 çarpı 10 üzeri 6 değerine eşit olacak. Peki makine çevrimi ne demek? Bir makine çevrimi eşittir bir osilatör periyodu mu? Her zaman değil. 8051 mikro denetleyicisi için bir makine çevrimi osilatör periyoduna eşit değil. 12 tane osilatör periyodu 8051 mikro denetleyicisinde bir makine çevrimine eşit. Bu görmüş olduğunuz 1, 2, 3, 12 tane burada osilatör periyodu söz konusu. Dolayısıyla bunun tamamı bir makine çevrimine eşit olmuş oluyor. Bu bilgi 8051 için geçerli. Peki komut çevrimi ne demek? Veya komut süresi başka bir ifadeyle. 8051 mikrodenetleyicisinde komutlar 1, 2, 3 ya da 4 makine çevrimlik süreler oluştururlar. Dolayısıyla örnek olarak bir makine çevrimlik bir komut, yukarıdaki bir makine çevriminin süresi 12 osilatör periyodunun süresine eşit olduğu için bir komut çevrimi bir makine çevrimine eşit olacak. Örnek olarak 4 makine çevrimlik bir komut 4 çarpı 12 bölü kristal frekansına eşit olacak. Başka bir ifadeyle 4 çarpı 12 çarpı osilatör periyoduna eşit olacak. ADUC841 mikrodenetleyicisinde çok temel bir fark olarak bir makine çevrimi bir osilatör periyoduna eşit. Bu önemli bir fark ve aslında önemli bir ADUC841 için avantaj. ADUC841 daha yüksek frekanslı bir kristal osilatör kullanabilmesi özelliği yanında aynı zamanda sadece bir makine çevrimiyle bir komut işleme potansiyeline sahip. Çünkü aynen 8051'de olduğu gibi ADUC841'de de bir makine çevrimlik komutlar var. Dolayısıyla bir makine çevrimlik komutun işleme süresi yalnızca bir osilatör periyoduna eşit.
Geliştirme kartlarımızda 12 MHz'lik osilatörden farklı olarak 11.0592 MHz'lik kristal takılı. 11.0592 MHz değeri küsuratlı gibi gözükse de aslında 12 MHz değerinden daha büyük avantaja sahip. Çünkü bu değer 2'nin, 3'ün, 5'in ve bunların katlarının tamamının tam böleni olma özelliğine sahip. Dolayısıyla ileriki konularda bunu daha detaylı açıklayacağız. 2'nin, 3'ün, 5'in katları şekilde birçok sayıyı bu değere tam bölebiliyoruz ve buna karşılık da çok farklı çevre birim özelliklerini bu frekans değerini kullanarak elde edebiliyoruz. İsterseniz bu noktada bu bölümün bir özetini yapalım. 11,0592 MHz'lik osilatör için hesaplama yapalım. Osilatör frekansı 11,0592 MHz. Osilatör periyodu bu değerin çarpmaya göre tersine eşit. 1 bölü FOSC değerini bulursak yaklaşık olarak 90.4 nanosaniye değeri çıkar. Şimdi bu bilgiyi kullanarak hem 8051 mikro denetleyicisi için hem de ADUC841 için saydığımız 3 tane temel büyüklüğün değerlerini hesaplayalım. 8051 mikro denetleyicisi ve ADUC841. Elde etmek istediğim parametreler osilatör periyodu, TOSC diyoruz buna. Makine çevrimi süresi. Buna TMC diyelim. Ve bir diğer parametremiz de komut süresi. Evet, buna da TK diyoruz. Şimdi hem 8051'de hem ADUC841'de osilatör periyodu kullanılan frekansın tersinden bulunur. Dolayısıyla her iki mikrodenetleyici için de bu değer bizim örneğimizde 90.4 nanosaniye olacak. Farklı bir frekans kullanılırsa da yine o değerin çarpmaya göre tersi ve her iki mikrodenetleyici için değer aynı. Makine çevrimi süresi 8051'de 12 tane osilatör periyoduna eşit. Dolayısıyla 8051 mikrodenetleyicisinde 12 çarpı 90.4 nanosaniye değeri olacak makine çevriminin süresi. ADUC 841'de makine çevrimi doğrudan osilatör periyoduna eşit. ADUC 841'de bir makine çevrimi eşittir bir osilatör periyodu, yani 90.4 nanosaniye. 8051'de 1 cycle'lık, 2 cycle'lık, 3 cycle'lık komutlar olduğunu söylemiştik ve de 4 cycle'lık. Dolayısıyla bu değer 8051 mikrodenetleyicisinde 1'den 4'e kadar gidebilir. Bir komut maksimum 4 makine çevrimi süre oluşturur ve dolayısıyla komut makine çevrimi açısından hangi değere sahipse o değer çarpı T makine çevrimi yazıyorum. ADUC 841'de bir komutun sahip olduğu değer 8051'den biraz farklı. 9 makine çevrimine kadar çıkabiliyor komutların işleme süreleri. Dolayısıyla burada değer 1'den 9'a kadar olabilir.
1'den 9'a kadar bir sayı çarpı T makine çevrimi bize ADUC841 için toplam komut işleme süresini verecek. Her ne kadar buradaki değer 8051'e göre büyük gibi gözükse de makine çevrimi süresi ADUC841'de çok daha kısa olduğu için her durumda ADUC841 çok daha hızlı komut işleme özelliğine sahip olacak. Hangi komutun ne kadar süre tutacağı datasheetlerde bellidir. Örnek olarak ADUC841'de Instruction Set denilen başlığa bakarsanız datasheet'te her komutun orada kaç cycle değerine sahip olduğu belirtilmiştir. Aynı zamanda komutların program belleğinde kapladığı alana, yani byte cinsinden değere de buradan ulaşmak mümkün. Zamanlayıcılar ve sayıcılar kısmının ilk parçasına yönelik özet bölümüyle tamamlamış olduk. Benim bu kısım açısından aktaracaklarım bunlar. Başarılar.